Evet arkadaşlar, 2020 YKS sınavının alan yeterlilik testinde Edebiyat Sosyal Bilimler 1 testinin X coğrafya sorusuna bakıyoruz. 35 numaralı soru diyor ki, genel olarak engebenin fazla olduğu alanlarda yağış, sıcaklık, nem gibi iklim elemanları kısa mesafelerde değişiklik gösterdiği için bu alanlarda engebenin az olduğu alanlara göre canlı çeşitliliği yani biyoçeşitliliğin daha zengin olması beklenir. Önce isterseniz bu öncülü birkaç cümleyle size açıklamaya çalışayım. Şimdi değerli arkadaşlar, dümdüz bir ova olduğunu düşünün. Örneğin Konya Ovası gibi bir alanda olduğunuzu düşünün. O ovanın hemen hemen her yerinde sıcaklık koşulları aynıdır. Nem koşulları aynıdır. Bu da otomatikman o alanda genellikle az sayıdaki çeşitte hayvan ve bitki varlığı yaşamasına yol açar. Ama buna karşılık bir de dağlık ve engebeli bir yer düşünün. Şimdi o dağlık ve engebeli alanda dağın alçak kısımlarında, etek kısımlarında hava biraz daha sıcak. Dolayısıyla o sıcak koşullarda yaşayan bitki ve hayvan varlığı biraz farklıdır. Ama dağın yüksek kesimlerine doğru gittiğinizde sıcaklığın azaldığını, nemlilikte bazı değişmeler meydana geldiğini, bu değişmelerle birlikte de dağın yüksek kısımlarında yaşayan hem bitkilerin hem de hayvanların aşağı kısma göre biraz daha farklılaştığını göreceksiniz. Dolayısıyla buradaki mantık şuraya götürüyor bizi. Bir yer ne kadar dağlık ve engebeli ise orada o kadar çok türde bitki ve hayvan yaşar. Dolayısıyla canlı çeşitliliği, biyoçeşitlilik engebeli yerlerde daha fazladır. Soru bize diyor ki haritada numaralandırılan alanların hangilerinde bu nedene bağlı olarak biyoçeşitliliğin daha zengin olduğu söylenebilir. Şimdi yukarıdaki öncülü doğru anladığımızda arkadaşlar aslında soru bayağı bir kolaylaşıyor. Ama soruda bilmeniz gereken ikinci bir kısım var. Verilmiş olan Türkiye haritasında işaretli alanların düz mü engebeli mi olduğunu bilmiyorsak bu soruyu çözmemize imkan yok arkadaşlar. Şurada işaretli olan bir numaralı yer değerli arkadaşlar. Burası bizim Ergene Ovası diye ifade ettiğimiz yer ki dümdüz bir ova. Yine 3 numarada görmüş olduğunuz şu alan arkadaşlar ülkemizin Güneydoğu Anadolu bölgesinin güneyinde yer alan Şanlıurfa Mardin arasında kalan bir bölge ki yanılmıyorsam Ceylanpınar, işte Harran ovalarını barındıran sahaya karşılık gelmekte. 1 ve 3'ün olduğu alanlar çok düz alanlar olduğu için hem bitki çeşitliliği hem hayvan çeşitliliği yani genel olarak ifade edersek biyoçeşitlilik açısından fakir alanlardır. Ama 2 numaranın olduğu yer Doğu Karadeniz. Ülkemizin en engebeli ve canlı çeşitliliği bakımından en zengin sahalarından biridir. Hem çok sayıda bitkiyi barındırır bu alan hem de birçok yaban hayvanına ev sahipliği yapar. Aynı şekilde 4 numaranın olduğu yerde arkadaşlar Antalya'nın Manavgat'la işte Mersin'in Anamur diyebileceğimiz ilçeleri arasında kalan oldukça engebeli bir sahaya karşılık gelmektedir ki bu alanda da arkadaşlar engebenin fazlalığı hem bitki hem hayvan çeşitliliğini arttırıcı bir faktör olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla haritada verilen yerlerden 2 numara Doğu Karadeniz ve 4 numara Antalya yakınları biyoçeşitlilik bakımından Türkiye'nin en zengin sahaları arasındadır. Dolayısıyla 2 ve 4'ün olduğu Denizli şıkkını sorunun cevabı olarak almamız gerekmektedir.
Arkadaşlar 36. soru diyor ki dünya ekonomisinde önemli bir yere sahip olan ve sermayenin küresel dolaşımını kontrol eden şehirler küresel bir etkiye sahiptir. Bunlar aynı zamanda mal, hizmet, bilgi ve kültür alanlarındaki küresel ölçekte birer üretim ve dağıtım merkezidir. Bu nitelikler aşağıdaki şehirlerin hangisine daha azdır? Değerli arkadaşlar, burada verilmiş olan seçeneklere baktığınızda Lizbon, Paris, New York, Tokyo ve Londra'yı görmekteyiz. Değerli arkadaşlar, Paris hem Fransa'nın başkenti hem de çok önemli küresel düzeyde etkiye sahip önemli ekonomi kentlerinden birisidir. New York dünyada belki de finansın ana merkez üslerinden bir tanesidir. Tokyo, Japonya'nın başkenti olmakla birlikte ciddi anlamda hizmet, bilgi, teknoloji başkentliği özelliğini taşımaktadır. Yine Londra, İngiltere'nin başkenti, özellikle finans açısından bakıldığında dünyanın en önemli merkezlerinden birisidir. Ama A şıkkında ifade edilen Lizbon, Portekiz'in arkadaşlar önemli kentlerinden biridir ama küresel etki anlamında herhangi bir özelliğe sahip değildir. Bu sebeple de sorumuzun cevabının Adana olması gerekmektedir. Değerli arkadaşlar, 37. soruya bakıldığında ise şu ekranı biraz bu tarafa doğru alırsam daha net görünecektir diye düşünüyorum. 37. soru diyor ki K ülkesi nüfus artış hızını arttırıcı. Bu 11. sınıfın arkadaşlar nüfus politikaları konusundan sorulmuş bir soru. Tekrarlıyorum, K ülkesi nüfus artış hızını arttırıcı, L ülkesi ise nüfus artış hızını azaltıcı politikalar izlemiştir. Her iki ülke de uzunca bir dönem bu politikaları uygulamış ve bu politikalarda başarıya ulaşmıştır. Bu ülkelerle ilgili olarak verilen yargılardan hangisi doğrudur deniyor. Şimdi burada önce soruyu anlamanız için ifade ediyorum. K ülkesi arkadaşlar nüfus artış hızını arttırıcı politikalar izlemiş. Ne demek bu? İnsanların daha çok çocuğa sahip olmak için devlet tarafından teşvik edilmesi demek. Derslerden hatırladığınızı zannediyorum. İşte çocuk yardımı, çalışan kadınlara daha uzun süreli ücretli izinler ve benzeri uygulamalar yaparak bazı devletler ellerindeki nüfusu arttırıcı bazı çalışmalar yürütmekteler dünyada. Şimdi dolayısıyla K ülkesinde eğer başarıya ulaştığını da söylüyorsa soru, K ülkesinde artan nüfus, daha doğrusu artan doğumlarla beraber genç nüfusun arttığını söylememiz, yani birinci öncülün doğru olduğunu söylememiz mümkündür. İkinci öncül diyor ki K ülkesinde yaşlı nüfusun miktarı azalmıştır. Değerli arkadaşlar, bir ülkede çocukların sayısı artınca yaşlıların sayısında bir azalma meydana gelmez. Oranında bir azalma meydana gelir. O yüzden ikinci öncülün doğru olduğunu söylemek mümkün değildir. Üçüncü öncül diyor ki L ülkesinde doğum oranı azalmıştır. Değerli arkadaşlar, L ülkesinin nüfus artış hızını azaltıcı politikalar izlediğini ve bu politikalarda başarıya ulaştığını söylediğine göre soru, L ülkesinde doğum oranlarının azaldığını söylemek üstteki bilgiye istinaden mümkündür. Dördüncü öncül, L ülkesinin genç nüfus oranı artmıştır. Değerli arkadaşlar, eğer bir ülke nüfus artış hızını düşürücü politikalar izliyorsa devlet orada insanlara fazla çocuk yapmayın, Az çocuk sahibi olun gibi teşviklerde bulunur ya da ne diyelim telkinlerde bulunur. Dolayısıyla bir ülkede doğum oranlarının düşmesi o ülkede genç nüfusun oranını arttırmaz, aksine azaltır. Dolayısıyla doğru olanları aradığımız için birinci öncülün doğru olduğunu söylemiştik. Üçüncü öncülün doğru olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla 37. soruda cevabımızın Bursa seçeneği olması gerekmektedir. 38. soru değerli arkadaşlar. Türkiye'nin önemli kalkınma projelerinden biri de Doğu Karadeniz Projesi'dir. Bu arkadaşlar 12. sınıfta bölgesel kalkınma projeleri konusu içerisinde işlediğimiz bir konu. Tekrarlıyorum sorunun ilk cümlesini. Türkiye'nin önemli kalkınma projelerinden biri de Doğu Karadeniz Projesi'dir. Bu projenin hayata geçmesiyle bölgede birçok değişim olması beklenmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu projeye bağlı olarak beklenen değişimlerden biri değildir? A. Başta yayla alanlarında olmak üzere turizm faaliyetlerinin gelişmesi. Evet arkadaşlar, Doğu Karadeniz'deki yayla turizmi potansiyelini daha aktif bir şekilde kullanarak bölge insanına bir gelir kapısı oluşturma amacındayız. Bu projenin en önemli amaçlarından bir tanesi bu. Diğer seçenek ulaşım hizmetlerinde daha az sorunun yaşanması. Doğu Karadeniz Türkiye'nin en sorunlu, yer şekilleri açısından en sorunlu bölgelerinden biri olduğu için ulaşım burada ciddi anlamda sorunlar barındırıyor. İşte bu bölgesel kalkınma projesinin önemli amaçlarından biri de ulaşımın gelişmesini sağlamak. C şıkkı yeraltı zenginliği rezervlerinin korunması. Şimdi değerli arkadaşlar, bir bölgede bulunan yeraltı zenginliği yani maden rezervini korumanın o bölgeye ya da o ülkeye herhangi bir katkısı, herhangi bir faydası olmayacaktır. Dolayısıyla burada aslında amaç bölgede bulunan yeraltı zenginliğini aktif olarak kullanılabilir hale getirmektir. O nedenle C şıkkı Doğu Karadeniz projesinin kesinlikle amaçları arasında yer almamaktadır. Hiçbir bölgesel kalkınma projesine böyle bir amacı yerleştirmek mümkün değildir. D şıkkı diyor ki balıkçılık faaliyetlerinin sürdürülebilirliğinin sağlanması, yani insanları daha bilinçli balık avcılığına yöneltmek burada ifade edilen şey. Bu sayede sonraki yıllarda da insanların bu sektörden para kazanmasına imkan sağlamak aslında hedeflenen amaç. Son seçenek orman varlığının daha etkili ve verimli kullanımının sağlanması. Yine Doğu Karadeniz ülkemizin orman varlığı bakımından en önemli alanlarından biri ve ormancılık bu bölgede önemli gelir kaynaklarından bir tanesi. Bölgedeki insanları ormancılığı daha verimli ya da sürdürülebilir yapacak niteliğe ulaştırmak da yine bu Doğu Karadeniz projesi dediğimiz projenin hedeflediği amaçlar arasında yer alıyor. Tekrarlıyorum, yeraltı zenginliğinin ya da yeraltı zenginliği rezervlerini korumak bu projemizin amaçları arasında yer almamaktadır. Bakıyoruz arkadaşlar.
Evet, buradaki bir diğer sorumuz 39. soru. Bazı ülkeler siyasi, askeri, ekonomik açıdan işbirliği yaparak kimi örgütlerin kurulmasını sağlamışlardır. Bu örgütlerin bir kısmının ortak amacı üye ülkelerin ticari çıkarlarını korumak, ekonomik, bilimsel ve teknolojik işbirliği yapmaktır. Bu amaçlar doğrultusunda 1992 yılında İstanbul'da kurulan örgüt aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, bu 11. sınıfın küresel ve bölgesel örgütler konu başlığı içerisinde işlenen bir bilgi grubu. Arkadaşlar, bahsi geçen 1992 yılında İstanbul'da kurulan örgüt, seçeneklere bakıldığında Denizli şıkkında görmekte olduğunuz Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, kısaca KEİ diye ifade edilen örgütün açıklamalarıdır. Dolayısıyla sorumuzun cevabını Denizli olarak almak gerekmektedir. Arkadaşlar, buradaki son sorumuz, yani Edebiyat Sosyal Bilimler 1 testinin coğrafya branşındaki son sorusu. İnsan ihtiyaçları doğrultusunda kullanılan doğal kaynakların miktarı ve çeşidi sürekli artmaktadır. Bu kaynakların kullanılması sonucu ortaya çıkan atıkların bir kısmının geri dönüştürülmesi çeşitli yararlar sağlamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu yararlardan biri değildir? Değerli arkadaşlar, örneğin evlerimizde kullandığımız gazete kağıtlarını çöpe attığımız zaman o tamamen ekonomik anlamda elimizden çıkıp gitmiş oluyor. Ama biz o gazete kağıtlarının geri dönüştürülmesini sağladığımızda ağaçların kesilmesini önlemiş oluyoruz. O kağıdın üretiminde kullanılan suyun ziyan olmamasını sağlıyoruz. O kağıdın üretiminde kullanılan elektriğin ya da enerjinin bir kısmını geri kazanmış oluyoruz. Dolayısıyla o kağıdı çöpe atmak yerine geri dönüşüme kazandırmak doğrudan ve dolaylı olarak bize birçok fayda sağlamakta. Hangisinin bu yararlardan biri olmadığını soruyor soru bize. A şıkkı diyor ki çevreye verilen zararın azaltılması. Evet, geri dönüşümün en önemli faydalarından birisidir. B. Doğal kaynak kullanımının azaltılması. Evet, örneğin biz kağıtları çöp yerine geri dönüşüme gönderdiğimizde ormanlarımız daha uzun süreler varlığını sürdürmeye devam edebilir bu sayede. C. Enerji tasarrufu sağlanması. Az önce verdiğim örnekte de ifade etmiştim. Ne kadar çok geri dönüşümü o kadar çok enerji tasarrufu anlamına gelmektedir. D. Ülke ekonomisine olan katkının artması. Arkadaşlar şöyle düşünün. Geri dönüştürülebilecek her şeyi geri dönüştürebilsek ülkemiz her yıl milyarlarca dolarlık belki de ziyandan ya da zarardan bu sayede kurtulabilir. Son seçenek atık depolama alanlarının sayıca artması. Arkadaşlar bunun herhangi bir faydasının olduğunu söylemek mümkün değildir. O nedenle 40. sorumuzda cevabın Edirne olduğunu söylemek mümkündür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.